Dramani. Isaac hareketli. Top doğrudan kaleye gidiyor. Dakika elli iki. Dramani'nin golüyle Gençler Birliği skora dengeye getiriyor. İlginç bir gol. Dramani ortayı düşünüyor belki de ama top direkt kaleye gidiyor. Bir birden sonra Kayseri Erciyesspor daha etkili geliyor Gençler Birliği karşısında.
Bir uyanamadı ya.
Ceza sahası, kale ağzı, Gencer, atak devam ediyor. Bir savunmada Erkan topu
Canım. Anneciğim.
Yine kale ağzına
Derin. Bir tane. Uyandın mı anne? Oh, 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 oh. Uyandı işte. Şimdi uyandı. Şimdi uyandı. Şimdi uyandı.
Yine objektife bakıyor ya. Uyanır uyanmaz.
Ne diyorsun bu ellerinize? Ne diyorsun anne bu ellerinize? Ne diyorsun ellerinize? Ellerini mi yiyeceksin? Acıktın mı o kadar sen? Oh, oh, oh.
Hala yapıyor.
Elini bırak. Bırak. Bırak elini emmeyi. Bırak. Hah, tut elini. Gördün mü dudağı? Çok hoşuma gidiyor dudağın öyle yapış. Ben de öyle çektim. De. Hayır anne. Hayır kızım. Buradayız anne. Ağlama kızım. Ağlama anne. Oh, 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 işini. Bak hemen gözünden yaş. Anne. Ha, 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 ha. Ağlama.
Acıktı mı?
Acıktı.
Arayalım Güneş.
Ege herhalde geldi. Yarım oldu saat.